Arkadaşlar merhaba. Bugün videoda konumuz anlatım bozuklukları, anlatım bozukluklarının öge eksikliği konusu. Biliyorsunuz anlatım bozukluklarını konunun başında ikiye ayırmıştık. Anlam bakımından anlatım bozuklukları ve yapısal anlatım bozuklukları olarak. Yapısal anlatım bozukluklarında konumuz öge eksikliği. Ögelerimiz nelerdi hatırlayalım. Temel ögelerimiz yüklem ve özneydi. Yardımcı ögelerimiz de tümleçler, dolaylı tümleç, zarf tümleci, edat tümleci ve nesneydi. Nesneyi de ikiye ayırıyorduk. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere. Şimdi bunların herhangi birinin kullanılmadığı durumlarda cümlede bir anlatım bozukluğu ortaya çıkıyor. Peki neden anlatım bozukluğu ortaya çıkıyor? Özellikle sıralı ve bağlı cümlelerde yaşanıyor bu sorun. Peki sıralı ve bağlı cümle neydi? Cümle türlerinde bahsetmiştik. Sıralı cümle dediğimiz şey birden fazla yüklemin bulunduğu ve bu yüklemlerin birbirinden virgül ve noktalı virgülle ayrıldığı cümlelerdi. Bağımlı sıralı cümle ve bağımsız sıralı cümle olmak üzere ikiye ayırıyordu. Özellikle bağımlı sıralı cümlelerde, yani öge ortaklığının olduğu cümlelerde bir anlatım bozukluğu yaşanması muhtemel. Peki bağlı cümle neydi? Yine birden çok yüklemin bulunduğu durumlarda cümleleri birbirine ve, veya, ya da, ne, ne, ya, ya gibi bağlaçlarla birbirine bağladığımız durumlarda söylediğimiz cümle türüne de bağlı cümle diyorduk. Genellikle sıralı ve bağlı cümlelerde öge ortaklığından kaynaklı bir anlatım bozukluğundan bahsedeceğiz. Özne eksikliğiyle başlayalım. Dernek müdürünün yetkileri alındı ve kovuldu. Kovulanın kim olduğunu net bir şekilde söylemesi lazımdı. Alındı yüklem. Alınan ne? Dernek müdürünün yetkileri öznemiz. Peki kovulan kim? Müdür. Bakın ikinci cümlemizin öznesi müdür olmalıydı. Çünkü bu bir bağlı cümle değil mi? O insanların sayısı azalıyor, o insanlar bulunmaz oluyor. Peki o insanların sayısı mı bulunmaz oluyor? Hayır, o insanlar yine özne eksikliğinden kaynaklı. Bu da nasıl bir cümle? Virgülle birbirinden ayrılmış bir sıralı cümle. Viraja hızlı giren aracın lastiği patladı ve kaza yaptı. Kaza yapan lastik değil, kaza yapan araç değil mi? Yine özne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu ve bu da bir bağlı cümle. Filmin güzelliği herkesi etkiledi çünkü güzel çekilmişti. Güzel çekilen ne? Film değil mi? Yine öznemiz eksik. Bakın noktalı virgülle birbirinden ayrılan bir sıralı cümle bu da. Nesne eksikliği şöyle. Şimdi nesne dediğimiz neydi? Yükleme sorduğumuz ne? Neyi ve kimi sorularının cevabıydı. Belirtisiz nesneyi bulmak için ne sorusunu soruyordum yükleme. Belirtili nesneyi bulmak için kimi, neyi ve nereyi sorularını soruyordum. Hatırlıyor muyuz? Evet, şimdi yine bu soruları soracağım ama cevap alamadığım durumlarda bir anlatım bozukluğu arayacağım. Size teşekkür etmek ve kutlamak istiyorum. Size kutlamak istiyorum gibi bir cümle anlamlı olabilir mi? Olamaz. Sizi kutlamak istiyorum. Kimi? Sizi. Bakın kimi sorusunun cevabı yok ama size eklersem olacak. Yazılarında halkı soyanlara çatar, yerin dibine batırırdı. Kimi yerin dibine batırırdı? Halkı soyanları değil mi? Yine nesnenin eksikliği. Belirtili nesnenin eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu. Ona asla kızmıyor, çok seviyoruz. Kimi çok seviyoruz? Onu çok seviyoruz. Yine bakın sıralı bir cümle, nesnesi eksik. Hikayenin dili o kadar acıklıydı ki akşama kadar 3 defa okudum.
Hemen bakıyorum. Neyi 3 defa okudum? Hikayeyi yine belirtili nesnenin eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu. Eleştirmenler bir yapıta tarafsız bir biçimde yaklaşarak değerlendirmelidir. Neyi tarafsız bir biçimde değerlendirmelidir? Onu ya da yapıtı. Neyi? Belirtili nesnenin eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu. Derslerine çalışmıyor, ihmal ediyordu. Neyi ihmal ediyor? Derslerini. Yine belirtili nesnenin eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu olmuş. Peki tümleçler nelerdi? Tümleçler dolaylı tümleç, zarf tümleci ve edat tümleciydi. Dolaylı tümleci nasıl buluyordum? İsmin E, D, den eklerini alan sorular. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden soruları. Zarf tümlecini nasıl buluyordum? Nasıl, niçin, ne kadar, ne zaman sorularını soruyordum. Edat tümlecinde de sorunun sonunda bir ile ya da için olmalıydı. Kimle, neyle, kim için, niçin gibi. Hemen bakalım hangilerinde ne eksik. Arkadaşının sıkıntı çektiğini biliyor, sezdirmeden yardım ediyordu. Kime yardım ediyor? Ona, arkadaşına yardım ediyor değil mi? Dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu. Düşman kenti bombaladı ama giremedi. Nereye giremedi? Kente giremedi değil mi? Dolaylı tümleç eksikliğine. Çukurova'nın toprağı insanı diriltir, umut verir. Kime ya da neye umut verir? İnsana. Yine bakın ismi yönelme hali ekini almış dolaylı tümleç eksikliği. Olayları böyle değerlendirmek, bu gözle bakmak yanlış. Neye bu gözle bakmak yanlış? Olaylara yine neye sorusunun cevabı dolaylı tümleç eksikliği. Karaya yaklaşıyor muyuz yoksa uzaklaşıyor muyuz? Karadan uzaklaşıyor muyuz? Yine bakın ayrılma hali eki almış bir dolaylı tümleç eksikliği. Çocukları çok sever, çok iyi anlaşırdı. Kimle çok iyi anlaşırdı? Çocuklarla. Kimle sorusunun cevabı edat tümlecini buldurur. Dolayısıyla edat tümleci eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu. Şimdi yine sıralı ve bağlı cümlelerde bazen yüklemlerde yanlış bir şekilde ortak kullanılır. Geçen yıl 100 bin ağaç, bu yıl 200 bin ağaç dikmeyi düşünüyoruz. Şimdi dikmeyi düşünüyoruz. Bu şimdiki zaman için söylüyorum. Aslında burada bir anlam kayması var. Fakat geçen yıl bu 100 bin ağacı dikmişimdir değil mi? Yani geçmiş zaman için tik. Duyulan geçmiş zaman değil, görülen geçmiş zaman eki kullanmam lazım bizle beraber. Yani çokluk, birinci şahıs eki ve görülen geçmiş zaman kullanmalıyım. Şimdiki zaman ekiyle çekimleyemem bu durumu. Çünkü geçmişte yaşanmış. Yarın sabah İstanbul'a geleceğini, kendisini havaalanında karşılamamızı istedi. Geleceğini isteyemez değil mi? Geleceğini muhtemelen söylemiştir. Bakın yüklem eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu. Gazete okumayı çok, kitap okumayı hiç sevmezdi. Gazete okumayı çok sevmezdi gibi bir cümle kurulabilir mi? Hayır. Olumsuz eylemlerde neyi kullanmalıyım? Çok sevmezdi değil, gazete okumayı çok severdi, kitap okumayı hiç sevmezdi diyebilirim. Şurada çok severdi demem gerekirdi. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. O bana dert verdi. Yani onunla teklik üçüncü şahıs ekiyle çekimlemeliyim.
Ben ona mutluluk verdim. Teklik birinci şahıs çünkü burada ben var. Kahvaltıda peynir, ekmek ve çay içtik. Peynir ve ekmek içilmez. Peynir ekmek yedik ve çay içtik demeliydik. Yine yüklem eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Teşekkür ederim.